Değerli öğrenciler merhaba, ben Oğuzhan Hoca. Bugün sizlerle deneme sınavlarını çözmeye devam ediyoruz. Deneme 5 soru 1'deyiz. Ama önce kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için bir motivasyondur. Bundan zaten bir kazancımız yok. Öğrencilerin bizleri daha değerli hissetmesine yönelik bir adım. Şimdi aşağıdaki şekillerde vidayı sıkan anahtar, direksiyon ve bunlar etkileyen kuvvetler verilmiştir. Buna göre vida direksiyonda oluşan torkların yönleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Biliyorsunuz ki biz bu yönü bulabilmek için sağ el kuralını kullanıyoruz. Dört parmağımızı hafif bükerek sistemin dönüş yönüne koyduğumuz zaman baş parmağımız torkun yönünü verecek. Dolayısıyla burada sağ eli uyguladığımız zaman çok rahat. Bu soruda zorlandığınızı düşünmüyorum. İki nolu yönü, yani vidanın içe doğru geçtiğini. Yine direksiyonda ise sağ el kuralını uyguladığımızda da içe doğru bir tork yönü bulacaksınız. Yani cevabımız Bursa olacak. Üçüncü soru bir öz indüksiyon sorusu. Öz indüksiyonun oluşabilmesi için biliyorsunuz ki bir bobin, sarımlı bir bobin, bir enerji depolama ve öz indüksiyon oluşumu için mutlaka bobin gerekiyor. Bobin ve reostadan oluşan devre iç direnci önemsiz üreteç ve R direnci ile şekildeki gibi oluşturuluyor. S anahtarı açıktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biraz önce söyledik. Bize bir ne gerekiyor? Bobin gerekiyor. Bobin sistemde olmadığı sürece öz indüksiyon akımını oluşturmanız mümkün değil. Şu an bobin sistemden kopuk bakın. Yani bobin üzerine akım gitmiyor. Dolayısıyla bu esnada siz reostayı eksi x yönüne de artı x yönüne de hareket ettirseniz herhangi bir sonuç elde edemeyeceksiniz. Birinci öncülde ve ikinci öncülde bu ifadeler olduğu için bu öncülleri hemen eliyorum. S anahtarı kapatıldığında iki yönünde öz indüksiyon akımı oluşur, inceleyelim bakalım. Şimdi S anahtarını kapattığımızda sistemdeki R eşi azaltmış oluyor. Çünkü sisteme bir paralel direnç bağlıyoruz. V eşittir I çarpı R'yi de yazdığımızda arkadaşlarım R eşin azaldığını düşünürsek V'nin sabit olduğu görülüyor. Akımımız artacak. Akımın artması ters yöne bir öz indüksiyon akımı oluşmasına neden olacaktır. Doğal olarak ters yön iki yönü olduğu için burada yalnız 3'ün doğru olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi ikinci soru bir kondansatör ve lamba karıştırılmış bir soru. Kondansatörün yük depolama özelliği biliyorsunuz bittikten sonra eğer doğru akım üzerinde ise o koldaki akımı kesmeli. Bakın ne diyor soruda? Özdeş KLM lambaları yüksüz sığaç ile üreteç şekildeki bağlanarak devre oluşturuluyor. S anahtarı kapatılarak devreden akımın geçmesi sağlanıyor. Buna göre üreteç akım verdiği sürece hangi lambalar ışık vermeyi sürdürür? Şu an hangi lambalar ışık verir demiyor.
Üreteç akım verdiği sürece diyor. Şimdi biz anahtarı kapattıktan sonra bu kondansatör yük depolayacak. Yük depoluncaya kadar tabii ki bu lamba üzerinden de akım geçecek ve lamba ışık verecek. Ama yük depolama bittikten sonra artık bu kolda herhangi bir akım gözlenmeyecek ve akım artık tamamen L ve M'nin üzerinden geçerek devreyi tamamlayacak. Dolayısıyla L ve M ışık vermeyi sürdürür. Cevabımız Adana. Evet, dördüncü soru. Kütlesi M olan cisim O noktasından tutturulmuş esnemeyen ipe bağlanıp K noktasından serbest bırakılıyor. Cisim sürtünmesiz ortamda M noktasından geri dönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Diyor ki bakın birinci yargıda K noktasından L'ye gelinceye kadar geçen sürede cismin mekanik enerjisi artar. Sürtünmesiz sistemlerde biliyorsunuz ki mekanik enerji korunur, sabittir. Mekanik enerjinin artması ancak dış bir etkiyle gerçekleşir. Dış kuvvet, burada dış kuvvet etkisi olmadığından dolayı birinci öncülün yanlış olduğunu söyleyeceğiz. İkiye bakalım. L noktasından M'ye gelinceye kadar geçen sürede cisme etki eden açısal hız artar. Bakın L noktasından M'ye gelinceye kadar. L noktasından M'ye gelinceye kadar bu arkadaşın hızı azalacak. Hızının azalması yani omega R, R sabit. Çizgisel hızın azalması açısal hızın da azalması anlamına geliyor. Dolayısıyla L noktasından M'ye gelinceye kadar geçen süre cisme etki eden açısal hız azalır ifadesi doğru olacak. Bunu alıyoruz. K noktasından L'ye gelinceye kadar geçen sürede ipteki gerilme kuvveti iş yapmaz. Değerli öğrenci arkadaşlarım bakınız, eğer bir kuvvet harekete dikse kesinlikle iş yapmaz. Bu temel prensiptir. Dikkat ederseniz yol boyunca işte cisim bu noktaya geldiğinde de hız vektörünü şu şekilde gösterirsek hız vektörü her zaman bu yarıçap vektörüne, dolayısıyla bu ipin doğrultusuna dik olacağından ipin iş yapması mümkün değil. Yani gerilme kuvveti iş yapmaz ifadesi de doğru olacak. Yani cevabımız 2 ve 3 olmalı. Beşinci soru bir basit harmonik hareket sorusu. Saniyeleri vuran sarkaçla ilgili. Bakın ne diyor? Saniyeleri vuran sarkaçla oluşturulan mekanik saatlerde sarkacın ucunda metal bir tokmak vardır. Sarkaç basit harmonik hareket yaparken tokmağın çarpması sağlanan her iki uçta çan bulunur. Tokmak bir çana çarpıp diğer uçtaki çana çarpıncaya kadar geçen süre 1 saniye olarak adlandırılır. Bunu şöyle biz daha basit bir düzenek şeklinde çizersek bakın. Buradan bıraktığım zaman Gelip buraya çarpması 1 saniye sürüyormuş. Buraya çarptıktan sonra tekrar buraya gelmesi 1 saniye. Aslında saniyeleri vuran sarkacın periyodu da 2'dir biliyorsunuz ama sistem bununla ilgili değil. Bakın ne diyor? Saniyeleri vuran sarkaçta yapılan saatin zaman çizelge ayarları Ankara'da yapılmaktadır. Buna göre şimdi biz önce şunu yazalım. T eşittir 2pi kök içerisinde L bölü G. Saat kuzey kutbuna götürüldüğünde bir günü 24 saatten fazla ölçer. Siz kuzey kutbuna gittiğinizde yer çekimi ivmesini arttıracaksınız. Yer çekimi ivmesinin artması periyodu azaltacak. Yani bu arkadaş artık bir saniye değil, bir saniyeden daha fazla sürede, değil mi? Daha kısa sürede, düzeltiyorum, periyodu kısalttık, daha kısa sürede çarpacak. Ama siz bunu bir gibi, bir saniye gibi algılayacaksınız ve dolayısıyla 24 saatten fazla ölçeceksiniz. Saat ekvatora götürüldüğünde bir günü 24 saatten az ölçer. Burada da yine T eşittir 2pi kök içerisinde L bölü G yazdığımızda ekvatora gittiğimizde G'nin azaldığını göreceksiniz. Periyot artacak. Periyodun artması sanki bir saniyenin daha uzun şekilde vurulacağı anlamına geliyor. O zaman biz 24 saat geçtiğinde bunun normalde vurması gerekenden daha az vurduğunu düşüneceğiz ve dolayısıyla daha az ölçmüş olacağız. Saat aşağı yönde hızlanan asansöre konulduğunda geri kalır diyor. Bakalım ne diyor bakın, aşağı yönde hızlanan. O zaman aşağı yönde hızlanan diyorsa M çarpı A yukarıdır, MG aşağıdır. Arkadaşlar sizden şunu düşünmenizi istiyorum. Bakın yukarı yönlü bir kuvvet uyguluyorsunuz. Eylem çizgi yukarı yönlü ve bunun daha aheste, daha yavaş hareket etmesine neden olacak. Yani sanki ayda hareket ediyormuş gibi. Dolayısıyla yer çekimi ivmesinin azalması demektir bu. Daha aheste hareket ve bu da saatin geri kalmasına neden olacaktır. Yani cevabımız Edirne olmalı. Altıncı soruya geldik. Şekilde tarlayı sürmekte olan traktör verilmiştir. Traktörün ön tekerleği arka tekerleğe göre hem hafif hem de küçüktür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Arka tekerleğin açısal hızı ön tekerleğin açısal hızından küçüktür. Şimdi biliyorsunuz ki burada ön teker işte 2 tur atarken arka tekerin ancak bir tur attığını gözlemleyeceğiz. Yani işte R'ye 2R durumu varsa işte 3R ise 3'e 1, 4R ise 4'e 1 olacak. Dolayısıyla evet, arka tekerleğin açısal hızı ön tekerleğin açısal hızından küçüktür. Çünkü daha az tur atacaktır. Bunu doğru kabul etmek durumundayız.
İkinciye bakalım. Ön tekerleğin eylemsizlik momenti daha fazladır diyor. Şimdi eylemsizlik momentini yazacak olursak mr kare hatırlayalım. Şimdi burada kütle küçük, yarıçap küçük, daha fazla olmasını bekleyebilir misiniz ön tekerleğin eylemsizlik momentinin? Bu yanlış. Her iki tekerin açısal momentumu eşittir. Şimdi burada L eşittir M V R'yi yazdığımızda bunların çizgisel hızlarının eşit olduğunu düşünüyorum. Ama kütle ve yarıçapları farklı. Daha küçük, daha küçük. Dolayısıyla eşit olması mümkün değil. Cevabımız Adana olmalı. Yedinci soru elektrik alanla ilgili. Düzgün iletken plakalar şekildeki gibi üreteçlere bağlanıyor. Buna göre K bölgesinde oluşan elektrik alanı EK, L bölgesindeki EL oranlarını sormuş. Bunda zorlandığınızı düşünmüyorum. Biliyorsunuz elektrik alanı bulurken biz V bölü D ile buluyoruz. Burada ilk durumda burada elektrik alan 4E bölü 3D. Burada elektrik alanımız 5E bölü 2D. Oranlayacağız. 4 bölü 3 çarpı 2 bölü 5. 8 bölü 15 olacak. Cevabımız Adana. 8. soru Newton'un genel çekim yasalarıyla ilgili M kütleli gezegen M kütleli yıldızın etrafında şekildeki R yarıçaplı yörüngeyi izlemektedir. Newton yasalarına göre yıldız ile gezegen arasındaki çekim ivmesi hangi formül ile bulunur? Burada gezegenin kütlesinin oluşabilmesi, bir ağırlığın oluşabilmesi için bir çekim etki etmeli. Bu da gezegenin ağırlığını oluşturacak. Bunu yüzeydeki bir cisim için de aynı şekilde düşünebiliriz. Bu da F çekime eşit olacak. Yani burada F çekim mg'ye eşit olmalı. F çekimi yazacak olursak G yıldızın kütlesi, gezegenin kütlesi bölü aradaki mesafenin karesi biliyorsunuz eşittir mg olmalı. Buradan gezegenin kütlesini aldığımız zaman bakın çok rahat bir şekilde bu bölgedeki çekim ivmesini bulmuş oluyoruz. Cevabımız Adana olmalı. 9. soru denge ile ilgili. Fırtınalı bir havada sallanan geminin ağırlık merkezi A noktası, denizde batan kısmının ağırlık merkezi F noktasıdır. Buna göre geminin hangi seçenekte yana yatması daha zordur? Şimdi burada denizde batan kısmına uygulanan kaldırma kuvveti F noktasıdır denmek istemiş. Hatalı bir yazım olmuş. Olsun, sıkıntı değil. Biz onu anladık. Tekrar buna göre geminin hangi seçenekte yana yatması daha zordur? Şimdi burada size şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Bakın elimizde şöyle bir sistem olsun. Birbirine yapışık.
Şimdi şu demir olsun. Demir bir küre. Bu da tahta. Ben bu sistemi böyle koydum. Daha sonra aynı sistemi ters çeviriyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Tahmin ediyorum anlayacaksınız. Demir üst kısma geldi. Demir. Alt kısım tahta. Şimdi arkadaşlarım buradan ittiğiniz zaman, aynı kuvveti uyguladığınız zaman hangisini daha kolay dengesinin bozulmasını sağlarsınız? <clears throat> Ya da hangisini daha küçük bir kuvvetle devirebilirsiniz? Bakın ağırlık merkezi bir sistemde ne kadar yukarıdaysa o sistemin devrilme ihtimali o kadar fazla olur. Çünkü bakın tork noktasına burada uzaklık fazla. Onun için burada bizim ağırlık merkezimizin mümkün olduğunca ne olması gerekiyor? Hem sıvının altında kalması gerekiyor. Şu yüzey ya, altında kalması gerekiyor ve uygulanan kaldırma kuvvetiyle de ağırlık merkezinin birbirine mümkün olduğunca yakın olması gerekiyor. Burada tamamen yüzeyde böyle bir sistemin dengede kalması çok zor. Yine burada bakın tam sıvının yüzeyinde, aynı şekilde burada da yine sıvının yüzeyinde. Dolayısıyla biz A ve B öncüllerine yoğunlaşmamız gerekiyor. A ve B üzerinde yoğunlaşacağız demiştik. Bakıyorum burada ağırlık merkezi ne kadar alttaysa, yani yüzeye ne kadar uzaksa dengenin sağlanması mevzu o kadar kesindir. Dolayısıyla bakın burada bu geminin devrilme ihtimalinin en az olduğu durum B'dir. Dolayısıyla cevabımız B olacak. 10. soru Newton hareket kanunları ile ilgili. Bakın ne diyor? Şekildeki gibi üst üste konulmuş 2 kilogram, 3 kilogram kütleli KL cisimleri arasındaki sürtünme katsayısı 0,2'dir. L cisimle yer arası sürtünmesizdir. F kuvveti büyüklüğü 10 Newton olduğuna göre K ve L cisimlerini etki eden sürtünme kuvvetinin yönleri ve cisimlerin hareket yönleri nasıldır? Şimdi hemen bakalım. Öncelikle siz bu kuvveti L'ye uyguladığınızdan dolayı L'nin hareket yönünün bu yöne olduğu kesindir. Dolayısıyla L'nin hareket yönünü burada net bir şekilde işaretlememiz gerekiyor. Hemen şuna bakalım. K'nın kütlesi 2 kilogram verilmiş. Ağırlığının 20 Newton olduğunu, 20 ile 0,2'yi çarptığımızda 4 Newton yapacak. Dolayısıyla bu cisme 4 Newton'luk bir sürtünme etki edecek. Eylemsizlik hesapladığında ise F eşittir M çarpı A'dan, işte buradaki F'imiz bize 10 verilmiş. Toplam kütlemiz 5. Buradan A'mızı 2 buluyoruz. 2 çarpı 2'den ters tarafa eylemsizlik hesaplandığında yine eylemsizliğin de 4 olduğunu, K'nın sistem üzerinde dengede kaldığını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla K ve L beraberce hareket edecekler. K'nın hareket yönünde bu yöne olacak.
Şimdi A ve D üzerinde kaldık. Bakalım devam edelim. Şimdi K'ya etki eden, şimdi eylemsizlik bu tarafa ya arkadaşlar. Dolayısıyla K'ya etki eden sürtünmenin ters yöne olması gerekmiyor mu? Değil mi? K'ya etki eden sürtünmenin artı X yönüne doğru olduğunu ifade edelim. Şimdi L'ye gelelim. Evet, burada da yine aynı şekilde A şıkkında da. Evet, burada L için L'nin hareket yönünün sağa doğru olduğunu düşünürsek yukarıdaki sürtünmenin buna tam tersi yönde, yani sola doğru, eksi x yönüne doğru etki edeceğini bilmeliyiz. Yani cevabımız burada Denizli olmalı. 11. soru itme momentumla ilgili. Kilitli kapıların açılmasında güvenlik birimleri koçbaşı adı verilen bir cisim kullanır. Koçbaşı belli bir hızla kapıya çarparak kapının açılmasını sağlar. Koçbaşının kapı üzerindeki etkisini arttırmak için niceliklerden hangileri arttırılmalıdır? Bir kere bakın, önce sizin çok rahat işaretlerinizi söyleyeyim. Koçbaşının kütlesini arttırırsak evet etkisi de artar. Bunu almışsınızdır. Koçbaşının hızının artması tabii ki etkiyi arttıracaktır. Ve birçoğunuz bunu belki de Denizli işaretlemişsinizdir. Ama sorunun doğru cevabı Edirne olacak. Neden birinci öncül doğru? Eğer siz bir cisme bir kuvveti şu şekilde duran bir cisme düşünün, hiç fark etmez. Şöyle kuvveti düzenli olarak T sonra 2T sonra 3T süre uyguladığınızda buradaki dayanıklılık oranını azaltacaksınız. Çünkü şuradaki malzemenin dayanıklılığı malzemenin tamam kendisine bağlı ama burada uygulanan kuvvet önemli. Bu kuvveti düzenli olarak uyguladığınızda bu malzemeyi kırma şansınız var. Süreyi ne kadar çok arttırırsanız bu malzemenin kırılma ihtimali de o kadar artacaktır. Koçbaşı ile kapının etkileşme süresi de doğru bir şekilde orantılı olacak. 12. soru atış hareketleriyle ilgili. Kapadokya'da peri bacalarını görmek için gelen bir grup turist balona biniyor. Balon sabit hızla düşey yukarı yönde yükselirken bir kişi elindeki X cismini balona göre şekildeki gibi serbest bırakıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi X cismi yere göre serbest düşme hareketi yapar. X cismi yere göre serbest düşme hareketi yapmaz. Siz balonun içerisindeyseniz size öyle gelebilir. Ama yerden bakan gözlemci önce cismin balonun hızıyla yukarı yönlü hareket ettiğini, yavaşlayarak ve sonra aşağı doğru hareket ettiğini görür. Ama siz balonun içerisindeyseniz her an bıraktığınız cismin üstünde olacaksınız ve sanki cisim aşağı doğru düşüyormuş gibi hissedeceksiniz. Onun için serbest düşme yapar ifadesi yanlış. X cismi yere çarpıncaya kadar geçen sürede onu etki eden itmenin yönü değişmez. Burada biliyorsunuz ki itme dediğimiz zaman aklımıza F çarpı T ifadesi gelecek. Buradaki F de ağırlık kuvvetidir. Zaman skaler olduğundan dolayı yönde ağırlık önemlidir. Ağırlığın yönü, cisme etki eden ağırlığın yönü sürekli aşağı yönlü olduğu için itmenin yönü değişmez diyebiliriz. X cisminin ivmesi serbest bırakıldığı anda sıfırdır. X cisminin ivmesi hiçbir zaman sıfır olamaz. Çünkü burada her zaman yer çekimi ivmesi söz konusudur. Ondan dolayı üçüncü öncül yanlış. Cevabımız yalnız 2 olacak. Şimdi 13. soruya geldik ama 13. soruyu arkadaşlar bu da cevabı Edirne demiş ama ben yayın evindeki arkadaşlarla konuştum. Yayın Denizi'ni aradım. Oradaki öğretmen arkadaşlarla konuştum. Bu soruda aslında böyle bir sorunun konmasını onlar da istememişler. Bu gözden kaçmış bir soru olarak düşünülmüş. Çünkü MEB'in tanımına göre biz kuvvet kazancını bulurken biliyorsunuz ne yapıyoruz? Yük bölü kuvvet yapıyoruz değil mi? Amacımız yükü yükseltmekse, sadece yükü yükseltmekse, bir yere bırakmaksa, koymaksa burada makaranın ağırlığının artması kuvveti arttıracağından dolayı kuvvetin artması kuvvet kazancını azaltır. Dolayısıyla aynı sistem ağırlıklı makara ile kurulduğunda kuvvet kazancı değişmez ifadesinin normalde yanlış olması gerekiyor. Ama sisteme genel olarak bakıldığında, bakın genel olarak bakıldığında amaç bir ağırlık, buradaki toplam ağırlığı kaldırmak. Yani iş yapıldığında sonuçta makarayı da kaldırıyorsunuz. İşte yükü de kaldırıyorsunuz. İkisini de yükseltiyorsunuz. Aslında bir enerji korunumu söz konusu. Yaptığınız iş enerjiye dönüşüyor. Makara X kadar yükselince ağırlık da X kadar yükseliyor. Dolayısıyla hesapladığınız zaman kuvvetin yaptığı işe denk geliyor. Yani burada bu durumdan dolayı arkadaşlar tabii ki ÖSYM bu tarz sorular tercih etmiyor. Bu sorunun aslında cevabını ben kuvvetin büyüklüğü F'ten daha fazla olur. Yükün yükselme miktarı değişmez. 1 ve 3 diyorum. Ancak sorunun cevap anahtarı Edirne diyor. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Onlar da bu sorunun gözden kaçtığını söylediler. 14. soru alternatif ve doğru akımla ilgili. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Ampermetre ve voltmetre alternatif akımın etkin değerini gösterir. Şimdi doğru ifade, doğruyu A'da yakalıyoruz. Biliyorsunuz ki V eşittir V max sin omega t şeklinde bir alternatif akım denklemimiz vardır. Çünkü alternatif akım sinüs eğrisi şeklinde sürekli yönü değişen bir akımdır. Gerilim de akım da aynı şekildedir. Şimdi burada faz farkı olmayan bir durumdan bahsettiğimi düşünün. V, I. Şimdi siz bir ölçü aleti taktığınızda ölçü aleti bir ortalama değer ölçecektir. Yani biz buna etkin gerilim diyoruz. Etkini bulmak için de V max'ı hatırlayın. Kök 2'ye bölüyorduk. Böylece etkin değer ortaya çıkmış oluyordu.
B'yi incelediğimizde belki yanlış cevap veren arkadaşlar vardır. Diğerlerini de isterseniz irdeleyelim. Düşük gerilimlerde ve enerji transferi gerekmeyen durumlarda alternatif akım kullanılır. Şimdi düşük gerilimlerde ve enerji transferi gerekmeyen durumlarda alternatif akım kullanılmaz. Doğru akım kullanılır. Alternatif akımın amacı yüksek gerilimlerde enerji kaybı olmadan transfer yapmaktır. Bu değil. Barajlardaki enerji şehirlere iletmede doğru akım değil. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Alternatif akım kullanılır. Şehir şebekesinde alternatif akım kullanıyoruz. Elektromıknatıs alternatif akımla yapılır. Hayır, doğru akımla yapılır. Bunu ortaokulda belki birçoğunuz yapmışsınızdır bu basit deneyi. Cep telefonları alternatif akımla çalışır. Hayır, her türlü elektronik alet doğru akımla çalışır. Cevabımız Adana olacak. Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.